Herkese merhaba arkadaşlar, ben EmreCan. Bu ise Minecraft P V P maceralarına başlıyoruz arkadaşlar. Ee, single bir seri olacak sanırım. Server I P'sini atacağım ancak premium server. Gereksiz adamın server'ı. P V P güzel bir server arıyordum ve burayı buldum. Arkamda kimse yok. İyi, hoş, güzel. Lan gavur! Vallahi gavura vurur gibi sen vururum ha. Allah'ım. Oklarım eskidi. Lan sen miydin lan bana ok? Sen miydin lan beni okuyan bana okutan pezevenk? Açılı koşuyorum gecelerde. Akıyorum alemlere. Öldüm. Adamlar benden daha iyi okçu çıkınca ben. Bombanı işte. Babaannenin adı ne lan senin? Babaannenizin adı ne lan sizin? Yanın lan, benim gazabımda yanacaksınız siz. Lol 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 lol. Ah! Tek oka ölürüm valla. Adamlar çok iyi oynuyor ya da makrolar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Oyundan girip çıkmam gerekti. Bakın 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 nasıl ya akıyorum. Kendimi yakmak keyif. Aa, yanın hepiniz. Amına yan lan sen burada. Adama vurulmuyor. Öldürdüm adamı, G G. Lag girdi bir dakika, bir, birkaç saniyeliğine. Gel lan Ankara Belediyesi. Gel lan, yan lan benim gazabıma bak. Kendi ateşimde yanıyorum gecelerde. Akıyorum alevlere. Allah'ım yarabbim. Ölmeyeyim inşallah. Öldüm.
Çok şekil yaptım. Amına koyayım, yanacaksın lan. Ee, şarja takmam gerekiyor. Arkadaşlar bu arada en yakın zamanda bir program yapacağım. Haftada üç video gelecek. Tatil zamanları dışında. on beş tatil özel iki haftalık bir programda yapacağım. Sanırım program şöyle olacak arkadaşlar. Of ya, yapıyordum az kalsın. Cuma günleri P V P, Pazar günleri Hunger Games, ay cumartesi günleri Hunger Games, pazar günleri de işte S G Heroes gibi bir program yapmayı düşünüyorum ve öldüm. Böyle bir program yapmayı düşünüyorum. Haftada üç video. Ha, okula gitmem, okulların tatil olduğu zamanlar olur. O zamanlarda ekstra video gelebilir. Bazen bu programa uyabilirim ama haftada üç video gelir. Yani siz rahat olun. Ha, bazen şey de olabilir. Cuma günleri yükleyemeyebilirim. O zaman cumartesi ya da pazar iki video atarım. Gel lan, yan lan burada. Hadi kızım, yanarsın sen. Aa, geri zekalı yaptı kendine. Adamı öldürdüm ama ben de içimde öldüm. Allah evinizi ateş dakikasına, Allah sizi yok etsin cümlemize. Bakın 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 nasıl yapıyorum adamı. Ah, yakamadım, kendimi yaktım. Çok G G. Bir oklama şu. Ya of, şunu bir yapamıyorum ya. Ya şu nasıl yapılıyor ya? Biri bana öyle. Aa, yaptım lan. Oo, çok G G oldu.
İki kişinin okları arasında kalmıştı. Büyük savaş çıktı. Tınının, tınının. İsterseniz P V P savaşları yerine, ha bu arada şey söyleyeyim, P V P savaşları yerine şöyle yapabilirim isterseniz. Bir hafta P V P savaşları, bir hafta mini games gibi bir şey de yapabilirim. Ki büyük ihtimalle öyle olur. Çünkü hiç mini games yükleyemem bu büyük bu programdan ya o bu programı uygularsam. Yani büyük ihtimalle bir hafta P V P savaşları, bir haftada şey gelecek cuma günleri arkadaşlar, mini games. Öyle. Bu program nasıl nasıl geliyor kulağa? Sabah yaptılar, güzel oldu. Burası Endstone. Ben burada ilk ben buraya ilk geldiğimde, ha bu arada bak demir kılıcı da görüyorsunuz. Ya ben o ateşe gelir miyim koçum ya? Ben anca gele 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 kendi ateşime gelirim mal. Kendi alevim de yandı. Nın, dınının, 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 dınının. Ah arkadan. Ee, neden açılmadı burası? Ya of. Kafayı yedim mi lan ben onu? Tabii tabii. Aa, yediyorum. Babaannen kaşar lan senin o oku atan. Babaannen sikim lan senin oğlum. Hadi boostluyorum. Canım azdı ya. G G yaptım. Hiç zorlamayacağım. Ya kendi ateşime mağlup ettim.
Ben de yan, sen de yanacaksın oğlum. Ee, çakmak taşım da bir değişik gözüküyor. Amına koyayım. Niye ben sana vuramıyorum? Ya of, ileriye koyduk. Şöyle yapmam gerekiyor. Hı, tamam. Yaktım adamı ama ben de yandım. Bu da kötü oldu. Tamam, adam gelmiyor sanırım arkamdan bakayım. Evet, gelmiyor. Evet. Arkamda adamlar var, bu kötü. Ve adam iyi okluyor da. Target, target yani hedef alma iki var üzerinde olan. Çok cici okudum. Ya anca okla ya. Piç bu piç. Niye yakından okluyorsun ibine? Adamın sanırım canı az. Arkadan da adam okuyor beni. Clean up'a geliyor. Çok cici. Bu video pazar günü gelecek büyük ihtimalle. Benden daha demin kaçan herif. Ve şu anda beni gerçekten de güzel okuyor. Adam çok iyi okuyor. İki oka giderim gerçekten de. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.